Müstehcen video veya görüntülerin izlenmesi, telefona veya bilgisayara yüklenmesi suç mudur? Türk Ceza Kanunu 226. maddesinin 2. fıkrasında çocuklarla ilgili müstehcen ürünlerin nakledilmesi, satışa arz edilmesi, ülkeye sokulması, depolanması suç olarak belirtilmiş. 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ve adli para cezası olduğu belirtilmiştir. Burada çocuklarla ilgili müstehcen görüntülerin, videoların, ürünlerin bilgisayara, telefona veya herhangi bir teknolojik depolama aracına depolanması suç olacaktır. Fakat burada Yargıtay ikili bir ayrıma gitmiştir. Burada müstehcen suçunun kasıtlı bir suç olması dolayısıyla bazı internet programı özellikleri gereği herhangi bir şekilde indirme olmaksızın izleme esnasında bazen bu görüntüler, videolar kendiliğinden inebilecektir. Burada bu hususta kasıtlı bir indirme iradesi yoksa, yükleme iradesi yoksa suçun oluşmayacağı yönde karar vermiştir. Gene eğer bu program sonrasında silinmesiyle birlikte geri getirilebilecek şekilde bir özel teknik program kullanmışsa burada da depolama kastının var olduğuna, eğer böyle bir özel bir program sonrasında silindikten sonra yükleme özelliği yoksa gene suç kastının olmadığı gerekçesiyle beraat yönünde karar vermiştir. Yargıtay 18. Ceza Dairesi'nin 2019'a 10.900 sayılı kararında.